Efendim merhaba. Sizinle bu buluşmamızda muhalefetin Cumhur Reisi adayı kim tartışmaları üzerinden izliyorsunuzdur muhtemeldir ve muhakkak ki diye düşünmekteyim. İktidara yakın medyada altılı masa çatlıyor, altılı masa bozuluyor, altılı masada görüş ayrılığı diye çeşitli manşetler atılıyor. Bu son derece doğal çünkü seçim dönemi içindeyiz ve muhalif unsurlar, yani birbirine muhalif olan unsurlar, iktidarla muhalefet hiç kuşkusuz ki böyle bir büyük çatışma içine girecek ve her iki tarafında medyası onların aleyhinde bir takım yayınlar yapacak. Buraya kadar her şey anlaşılabilir. Ama asıl üzerinde şimdi benim duracağım konu şu: bu buluşmamızda gerçekten altılı masa çatırdıyor mu ya da altılı masa artık birlikteliğine son mu verecek? Eğer gerçekten muhalif iktidar basınının muhalif unsur olarak ortaya koyduğu şekliyle eğer altılı masa çatlarsa Türkiye'ye bunun bedeli ne olur? Bunun üzerinde durmak istiyorum. Fakat iki hususla başlayayım müsaade ederseniz. Birisi şu, yarın biliyorsunuz dokuz Eylül takvim olarak. Önemi ne? Önemi şu efendim, dokuz Eylül'ün takvim yapraklarındaki. Hep ifade ettik. Koskoca insanlık tarihinde mazlum bir ulusun emperyalizme karşı savaş vererek zafer kazandığı ilk örnek Anadolu İhtilali'dir. Yani bizim burada müdafaa hukuk cemiyetlerinde vücut bulmuş olan, efendim ardından Kuvayi Milliye diye bizim şekillendirdiğimiz bu unsurların başlatmış olduğu bir büyük mücadele. Sonra biliyorsunuz düzenli ordu kurulacak ve kurulan o düzenli ordu de Yunan, İngiliz destekli Yunan ordusunu Anadolu'da yenecek ve dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarih itibariyle de hepimizin bildiği üzere bir kez daha anımsatayım. Efendim en son Yunan askerinin ve Yunan askeriyle işbirliği yapan unsurların İzmir'i terk etmesidir. Şimdi milli mücadelede hep şöyle bir şey söylenir efendim, dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde son buldu diye. Hayır, dokuz gün daha devam edecek. Unutmayınız ki on sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi iki tarihidir. Doğru olarak konuşmamız gereken, diyeceksiniz ki neden? E, Balıkesir'e yüründü. Dolayısıyla biz eğer konuşacaksak tabii ki takvim olarak doğru ifade edeceksek savaş tarihimiz açısından ve buradaki mücadele tarihimiz açısından tabii ki on sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki diye sonlandırmamız doğrudur. Artık anlatmama gerek yok arada olan büyük yaşanan çok büyük faciaları falan, bunları hiç anlatmamıza gerek yok. O nedenle bu önemli bir gün, önemli bir tarih.
Efendim bir yerlerin fethedilmesi mi kutlanır, yoksa bir yerlerin düşmandan kurtarılması mı, arındırılması mı, onlara karşı verilen savaş sonucu onların ana yurttan ya da işgal ettikleri topraklardan atılması mı kutlanır? Hiç kuşkusuz ki ikincisi. Şimdi ikinci konu Celal Şengör Hoca'nın, ki benim çok saygı duyduğum, muhtemeldir ki sizlerin de çok saygı duyduğunuz bu dünyaca ünlü bilim insanımızın Habertürk'te Fatih Altaylı'nın bir programında yapmış kaç ay önce yapmış olduğu bir konuşma nedeniyle televizyona işte Diyanet İşleri Başkanlığı'nın şikayeti ve RTÜK buraya bir ceza verdi. Onunla yetinmediler. Efendim basın bir savcı suç duyurusunda bulundu. İşte basın savcısı ifadesini aldı. Hep medyada olan şeyler ama Celal Hoca'nın tabii ilk defa başına geliyor bunlar. Şunu söylüyorum Celal Hoca'ya, hiç üzülme, bizim mahalleye hoş geldin. Eğer ekranlarda olacaksan sıkça sıkça bu olur efendim. Sıkça bu olur. Peki şimdi burada medyaya yansıyan şekliyle vermiş olduğu ifade muazzam bir ifade. Yani hukuk tarihine geçecek, bilim tarihine geçecek olan bir ifade. Orada da çok açıkça söylüyor. Çünkü uluslararası arenada sunum yapmış, bir makale yayınlamış. Nuh tufanının aslında olmadığını, bunun mitolojik bir öykü olduğunu, Assur, Babil, Sümer, o dönem yani Mezopotamya'da bildiğimiz kurulmuş olan uygarlıkların temsilcisi devletlerin tarihlerine bakarak ve bunları birbirleriyle eş zamanlı olarak efendim bir çizelge üzerine göstererek düşünün, bakın uluslararası bir toplantıda bunu zaten ifade ediyor ve orada da herkes var, her dini inançtan aynı zamanda bilim insanı var, yalnızca bilim insanı değil. Ve oradaki meseleler işte jeolojik bir takım verilerle bunları kanıtlıyorlar. Bakın efendim, bütün tarih boyunca dinle bilim hep çatışma içine sokturulmuştur. Biz bunu kilisede görüyoruz, Hristiyanlıkta, Katolisizmde, Papa'da görüyoruz. Bu Galile'nin de başına geldi, Darwin'in de başına geldi ve onlarca insanın başına geldi. İşte en son ben işte şimdi yakında yayınlanacak coğrafi keşifleri üzerine işte en son kitabımı artık bitirdim, noktaladım, yayın evine teslim ettim. Onun son öyküsü Darwin'in işte beş yıl süresince o bilimsel çalışmalarını yaptı. Beagle gemisiyle olan seyahati. E ondan sonra bakın neler söylendi kendisiyle ilgili olarak. Peki ne oluyor? Söyleyeyim ben size bakın. Şimdi bu orta çağ zihniyetidir bu.
Bilimle dini çatıştırmak. Bakın efendim, bilim ve din hiçbir zaman aynı ortak noktada buluşmaz. Olmaz böyle bir şey. Ama şu gerçek var. Bilimle dini çatıştırdığınızda hep kazanan bilim olmuştur. Çünkü din başka bir şey, bilim başka bir şey, ideoloji başka bir şey, din başka bir şey. İşte yıllarca hep derslerimizde anlattık durduk öğrencilerimize de bunları. Onlar da önceleri bir karşı çıkarlar ama sonra dinlediklerinde sonuçta üniversite aklı başında çocuklar oldukları için birbirinden ayırmayı becerirler. Peki şimdi ne oluyor? Niçin en ufacık, en ufacık konuşmada Diyanet İşleri ayaklara kalkıyor? Ne oluyor RTÜK? Sürekli olarak cezalar yağdırıyor. Bunun bir numaralı sebebi ne biliyor musunuz? Kurulmuş olan bu sistem, bu düzen. Tek adam düzeni. Ne yazık ki, bakın ne yazık ki bu sistem. Onun için bu önümüzdeki seçim hep söylüyorum, çok önemli. İşte şimdi üzerinde düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım altıncı masanın, özür diliyorum, altılı masanın niçin yaşaması gerektiğini, bunların arasında neden işte seçim bitene kadar çatışma yaşanmaması gerektiğinin hayati olduğu işte bütün bu olaylardan zaten karşımızda durmakta. Efendim, televizyonda bir konuşma yapıyorsunuz. İçinden bir kısmını cımbızlayıp sizi savcı karşısına çıkarıyorlar. Şimdi bakın orada Celal Şengör, uzun uzadıya okumayacağım yapmış olduğu savunmayı ama bak ne diyor? Diyor ki RTÜK ve savcılık bilimsel olarak hiçbir tarihi belgesi olmayan bir mitolojiye dayanarak bilime karşı çıkmaya yeltenmiştir. En çok iki tür gerçek fikrine sığınmaya kalkabilir ki bu da günümüzde biraz tahsilli ve aklı başında insanları ancak güldürür. Yani en çok iki tür. <laughs> Bunların kim oldukları belli zaten. RTÜK ve savcılık bilimsel bir ifadeye ceza vermeye kalkışarak bilime karşı çıkmaktadır. Galile'yi ve Darwin'i mahkum eden kiliseleri göz önünde bulundurarak günün birinde kendilerinin de aynı duruma düşeceğini düşünüp aldığı karardan vakitlice vazgeçmelidir. Yani Türkiye'de işte Celal Şengör de söylüyor, Diyanet ve RTÜK Orta Çağ'ın görüşlerine geri dönerek benim dile getirdiğim bir tarihi gerçek için Habertürk kanalına işte ceza verilmesini temin etmiştir. Maalesef bir Cumhuriyet Savcısı da yirmi birinci yüzyılda bilimi reddederek dinsel masallara değerlerin temeli yapan bir görüş için beni şüpheli ilan etmiştir. Bir bakalım tabii sonuçta ne karar verecekler.
İşte tekrar söylüyorum, Celal Şengör Hoca da hiç üzülmesin. Bakın efendim, bunlar ilk defa olmuyor. İşte arşivime şöyle bir baktım. Hani sizlerle neyi paylaşayım, bir iki örnek görüyorum. Temmuz, Ağustos bin dokuz yüz doksan yedi, sayı otuz sekiz. Derginin adı Umran. İki aylık araştırma kültür dergisi. Bakın bu bin dokuz yüz doksan yedi, tekrar söylüyorum, Temmuz, Ağustos. Mesela bunu da açıp okuduğunuz zaman aynı çatışmanın yine hani dinle bilimi çatışmasının bunda Hristiyan dünyasında da örnekler vererek yazılmış olduğunu burada da görüyoruz. Bakın hep görüyoruz. Başka bir şey söyleyeyim size. Işıklar içinde uyusun benim sevgili abicim Aytunç Altındal. Bakın şimdi bazı kitaplarından örnek. Mesela üç İsa, dikkat bak, üç İsa Batı'da çok tartışılıyor bu. Çok tartışılıyor bunlar. üç İsa'da işte yapısal farklılık çıkış noktası, eleştirel ilahiyat açısından değerlendirdiğinde Hristiyanlık başta da işte Katolik tanımsal olarak din değil bir külttür. Bakın dikkatinizi çekerim. Bakılıyor. Sonra bak hangi İsa daha genişleterek meselelere bakıyor. Şimdi bu yoksul tanrı Tiyanalı Apollonius yazıyor. Burada başka bir şey anlatıyor. Kilise babalarının işte kilise doktorları son bin yıldır diyor din bürokratlarını da yanına alarak Hristiyanlığa yön vermişlerdir. Dikkatinizi çekerim. Ve burada tartışılması gerekenin İsa mı yoksa Apollonius mu olduğu falan filan. Bak bunları Türkiye'de tartışmaya açsan yer yerinden oynar, muhtemeldir ki eğer bugün Aytunç abi hayatta olmuş olsaydı kaç kez mahkemeye çıkardı bilmiyorum. Hayatında çok çıktı mahkemeye. Oo, çok çıktı. Zaten işkencede de böbreklerini kaybetti zaten yani. Ta işte on iki Mart'lardan söz ediyorum size ben. Peki şimdi Türkiye'de yayınlanmayan ama yurt dışında yayınlanmış olan bir kitabı var benim kendi benim kütüphanemde. Bunu demin yaşına yanında hatırlattı. Dedi ki daha önceki bir programda da bundan söz etmiştiniz. sekiz Aralık iki bin dokuz ben Cem T V'de program yaparken programa katıldı. Why did God change his mind? Tanrı niçin fikrini ya da düşüncesini değiştirdi? Şimdi burada çok uzun uzun işte bu bilim, din çatışmaları falan bütün bunları anlatıyor. Demek ki bugün tekrar söylüyorum. Bu dünyanın tanıdığı bu önemli büyük adam Aytunç Altındal. Bu benim sevgili abim. Demek ki bugün olsa mahkemelerdeydi. Efendim bakın bundan vazgeçin artık. Bundan vazgeçin. Din orada yaşanacak, din adamının görevi var. Bilim orada yaşanacak, bilim adamının görevi var. Peki şimdi buradan gelelim asıl konumuza. Şimdi giriş olarak bunu yapalım ama diyeceksiniz ki işte bunları niye anlatıyorsun? Kardeşim niye anlatıyorum? İşte seçimin niçin çok hayati olduğunu vurgulamak için anlatıyorum ve bunu ısrarla söylüyorum. Peki efendim. Şimdi neden bu tartışma ortaya çıktı? Tartışmanın ortaya çıkma sebebi şu. Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Gürsel Tekin'in ifade bir televizyon programında söylemiş olduğu sözler. Ne dedi orada? Dedi ki H D P'den de bakan alınabilir. İfadesi bu.
Peki şimdi hemen onun üzerine tabii tartışmalar büyüdü. İYİ Parti duruş yeri olarak ve haklı olarak o ısrarla hep onu söyledi zaten. Efendim bununla böyle bir olayın olamayacağını, efendim eğer böyle bir düşünce varsa yol yürünemeyeceğini ben özetleyerek söylüyorum. Hepiniz biliyorsunuz konuşmaları ya da en azından efendim internete girip bakılır kim ne dedi kim ne demedi diye. Şimdi buradan yola çıkarak Meral Akşener hanımefendi bir cümle kurdu. Ne dedi? Dedi ki Gürsel Tekin çok deneyimli, tecrübeli bir siyasetçidir. Durup dururken bunu söylemez. Bu demek ki C H P'nin kurumsal olarak düşüncesi. Hemen C H P'den açıklamalar geldi. Faik Öztrak başta olmak üzere Özgür Özel hemen basının karşısına geçtiler. Onlar da söylediler. Dediler ki onlar kendisinin kişisel fikridir. Bu bizim partimizi bağlamaz. Sebebini söyleyeyim. Niye partiyi bağlamaz? Çok basit bir nedenden dolayı. Parti adına parti genel başkanı konuşur, genel sekreteri konuşur partinin, genel başkan yardımcıları konuşur. Partinin konuşacak kişileri bellidir. Peki Gürsel Tekin gibi tecrübeli bir şahsiyet ne için böyle bir ifadeyi kullandı? Bunun arkasından yaratılacak olan depremin, fırtınanın farkında değil mi? Olmaz olur mu? Ama şunu, şu bir gerçek. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde efendim demokrasi var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde herkes eleştiriler yapabiliyor. Herkes çıkıp konuşabiliyor. Öteki partilere benzemeyen bir parti Cumhuriyet Halk Partisi. Dolayısıyla bu kendi kişisel fikrini demokratik esaslar içerisinde dile getirir diye düşünülür. Ama ben şu, şu düşüncedeyim. Böyle bir dönemde partinin sorumluları, yani sözcüsü başta olmak üzere daha onun dışında hiç kimsenin konuşmaması gerekir. Çünkü ağzınızdan çıkan her şey sizi bağlıyor ve ağzınızdan çıkan her şey artık seçime gidilecek şu atmosferdeki çok az kaldı biliyorsunuz. Efendim böyle bir atmosferde her an aleyhe kullanılıyor ve bir bardak suda fırtınalar kopartılıyor. O nedenle Gürsel Tekin gibi şahsiyetlerin evet düşünceleri önemlidir. Tekrar söylüyorum çünkü onlar deneyimli siyasetçiler ama çok dikkatli olunması gerekir. Bu önemli bir, çok önemli bir husus. Şöyle de bir gerçek var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde de H D P'ye sıcak bakmayan, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verenler içerisinde de H D P'ye sıcak bakmayan, H D P ile böyle bir diyelim ki seçimin sonucunda şöyle bir gerçek ortaya çıktı. C H P artı H D P bir koalisyon kurması. İkisinin oylarının toplamı diyelim ki dört yüz milletvekilini sağlıyor. Çok zor ya yani çok zor bir aritmetik bu ayrı. Ama söylüyorum olasılık olarak. E peki ne diyeceksiniz buna? Hayır mı diyeceksiniz? H D P bir anayasal parti, seçimlere girebiliyor, milletvekili çıkarabiliyor. Yani sekiz milyon on milyona yakın oy alıyor. Belki şimdi yüzde yedi baraj ama yüzde onu on bir bulabilir, on iki bulabilir. Her neyse yani her neyse aritmetik olarak sizi böyle bir gerçekte yüz yüze bırakabilir. Ama şunu unutmayalım ki siyasi parti liderleri pragmatist kişilerdir ve o kişilikleri doğrultusunda çeşitli açıklamalar yaparlar. Şimdi gelelim ikinci konuya.
Şu anda sizce Türkiye'nin en önemli gündem maddesi bir, içinde yaşamış olduğumuz bu büyük ekonomik yoksunluk, yoksulluk, bu büyük kriz bu mu olmalıdır? Yoksa muhalefet bloğunun Cumhurbaşkanı adayı kim olmalıdır? O mu olmalıdır? Bakın efendim, eğer Cumhur muhalefet bloğunun adayı Cumhur Reisi olsun diye sürekli olarak yapılan iktidar kanadından bu türlü baskılar bence bir şey söyleyeyim mi size? Gündemi değiştirmenin, gündemi başka bir yere taşımanın ötesinde hiçbir yarar sağlamaz. O nedenle muhalefet unsurları açısından söylüyorum. Yani benim kendi takipçilerim açısından da ifade ediyorum. Efendim, Cumhur Reisi kim olacak? Bunun peşine hiç düşmeyelim. Hiç düşmeyin bunun peşine. Bu şu anda daha henüz seçimin tarihi Yüksek Seçim Kurulu tarafından açıklanmadı. Bakın ilan edilmedi bunlar. Evet, hepimiz biliyoruz ki işte Haziran iki bin yirmi üç, on sekiz Haziran diye düşünülüyor. Ama bu Mayıs'a da alınabilir. Her neyse yani bir kere o bir belli olsun. Bakın o bir kez belli olsun. İkincisi, ben bugüne kadar A K P cenahından bizim Cumhur Reisi adayımız Recep Tayyip Erdoğan'dır'ı duymadım. Tayyip Bey'in kendi ağzından da duymadım. Siz duydunuz mu bilmiyorum ama ben duymadım. Ha, M H P bunu destekliyor. Bir siyasal partinin de başka bir siyasal partiyi bu kadar gönülden destekliyor olması da çok anlaşılabilir bir husus değil. Yani onu da bir siyasi tarihimiz açısından kenara koyalım. Şimdi öte yandan bu adaylık meselesiyle ilgili olarak Kemal Bey bir şey söyledi. Dedi ki efendim masadaki geri kalan beş lider, yani kendisi de dahil altı. Eğer dedi benim adaylığımı onaylarlarsa ben hazırım. Ama onlar onaylarlarsa. Fakat o masada adaylık hiç konuşulmamıştı. Ben de kaç kişiyle konuşuyorum ki hep sürekli olarak biz de aynı soruları soruyoruz. O masada hiç konuşulmamış. Belki iki kişi kendi arasında konuşmuş olabilir, liderler açısından söylüyorum. Şimdiye kadar masada bu konuşulmamış. İlkeler dedikleri ilkeler konuşuluyor. Tamam. Bu ilkeler nedir? İşte parlamenter, demokratik parlamenter sisteme geri dönülmeli. Evet, herkesin arzu ettiği husus şudur. Ancak bu Cumhur Reisi, muhalefet açısından söylüyorum, Cumhur Reisi adayı olarak gösterilecek olan kişi o makamı iki yılın sonunda terk edecek olan bir kişi olmalıdır. Bunu hep söylüyorum. Bakın, orada belirlenecek olan kişi gelip oraya oturduktan sonra bu insanoğlu kamuya söz de vermiş olabilir halka ama bundan vazgeçebilir. Bakın, bundan vazgeçebilir. O makama oturduktan sonra o makamın cazibesi kendisinin bütün benliğini sarabilir. Burada büyük problemler yaşanabilir. O nedenle oraya aday gösterilecek olan kişinin artık gelecek Politika geleceği açısından söylüyorum. Bir beklentisi olmayacak olan bir kişi olması şarttır. O nedenle şimdi buna uygun birisi bakılacak, edilecek. Doğru olan budur zaten. Şimdi kamuoyunda değerlendirmeler yapılıyor. İşte herkes kendisi bir sayaç kurmuş. Biz de yaptık biliyorsunuz. Bizde de Mansur Yavaş çıktı. yüzde altmış beş civarında, altmış dört mi çıkmıştı yaşına? Öyle bir şey değil mi? Evet. Efendim bizde de o çıktı. Yine yapacağım. Ama ikinci turla ilgili olarak yapacağım. Efendim şimdi az önce söyledi Yaşınay Hanım, Vedat Milor da kendi nesinde yaptı? Twitter'ında mı yapıyormuş? Peki efendim. O da yapıyor. Yapmış oldu. Şimdiye kadarki çıkan sonucunda muhalefet açısından yapıyor ama yalnızca o adaylar, doğru söyledim değil mi? Yaşınay yalnızca muhalefete bakıyor. Mansur Yavaş yüzde altmış altı görünüyor. Şeyin e, Kemal Kılıçdaroğlu yüzde on üç mü dedin? O civarda bir şey söyle. Bir daha söyle bana, yanıltmayalım. Gerçi herkes takip ediyordur ama benim Twitter'ım falan yok. Yani sonuç olarak şimdi bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nin içine baktığınız zaman hep söylüyorum üç tane aday görünüyor. Kemal Kılıçdaroğlu yüzde on sekiz görünüyormuş. Ekrem İmamoğlu galiba yüzde beş, yüzde on üç. Peki on sekiz, on üç, altmış altı. Yani aradaki makasa bakar mısınız? Şimdi efendim şöyle de bir gerçek var. İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu'nun da bir açıklaması vardı. Ne demişti? Mansur Yavaş'ı desteklediklerini söylemişlerdi. Öte yandan efendim Zafer Partisi'nden açıklama yapılmıştı Ümit Özdağ'dan. Kimi desteklediklerini söylemişlerdi? Mansur Yavaş'ı. Bu neyi gösteriyor? Bu şunu gösteriyor. Milliyetçi kanat dediğimiz kanat ya da o blok Mansur Yavaş'ı istiyor. Peki Mansur Yavaş kim? Mansur Yavaş Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir belediye başkanı. Her ne kadar geçmişi efendim ülkücü işte milliyetçi kanattan geliyorsa işte M H P geçmişi varsa da ama şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir belediye başkanı. Ama söylenen de şey şu, Mansur Yavaş'a H D P seçmeninin kesinlikle ve kesinlikle oy vermeyeceği. Bak dikkat edin, kesinlikle ve kesinlikle de bir ifade kullanılıyor. Son zamanlarda hiç kesinlikle ifadesi kullanılmıyordu ama şimdi konuştuklarımız aynen böyle söylüyor. H D P'nin bir takım şeyleri, önde gelen simaları diyeyim sevgili arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla burada bir tabii ki içeride bir çatlama söz konusu. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu açısından Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde de bir, bir tuhaflık var. Nedir tuhaflık? Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı ama genel başkanına karşı iki tane belediye başkanı aday adayı gösteriliyor kendisine karşı. Yani bunun anlamı şu, Kemal Bey kendi partisinin içinde de yalnız görünüyor. Şimdi <laughs> dışarıda yalnız görünüyor. Kendi partisinin içinde de yalnız görünüyor. Ama Ahmet Davutoğlu'na bir soru sordular. Efendim bir Alevi adayı destekler misiniz? O da destekleriz tabii dedi. Şimdi böyle de bir yanıt var. Şimdi bütün bunların üzerine bir de Selahattin Demirtaş'ın e, Tutuklu olduğu hapishaneden mahkemedeki duruşmasına bu Segbis kanalı dediğimiz var, yani görüntülü olarak oradan bağlanıyor, konuşuyorsunuz ekrandan. Oradaki yapmış olduğu savunmadaki bir cümlesi önce iki gün böyle bir fırtınalar koparttı. Söylediği şey neydi? Söylediği şey şuydu. İşte çözüm için Abdullah Öcalan'la görüşülmelidir diye. Şimdi bu ortalığı bir karıştırdı. Niye? E çünkü altılı masa, yani muhalefet kanadının lehinde konuşmalar yapıyor Selahattin Demirtaş. Oysa ki Cumhuriyet Gazetesi bu işin peşine düşmüş. Bugün de vardı Barış Terkoğlu'nun, yok pardon Tuncay Veysoğlu'nun, doğru doğru. Efendim peşine düşmüş. Şunu ifade ediyorlar. Cümle öyle değil, cümle şöyleymiş. O ifadesinde şunu söylemiş. Demiş ki P K K silah bırakmalıdır. Bunun içinde Abdullah Öcalan'la görüşmelidir. Çünkü onları buna razı edecek, teşvik edecek olan kendisidir. Bu anlamda bir cümle. Bakın şimdi. Dönem öyle bir dönem ki sen bir şey söylüyorsun, onun önü yok, sonu yok. Ortasından herkes kendine göre bir şeyi cımbızlayıp alıyor ve ondan sonra mahkemeler, savcılar, polisler uğraşıp duruyorsunuz. Benim kendi yaşamımda işte ben onlarca kere bununla karşılaştığım için beni hiç yadırgatmıyor. İşte bütün bunları düşündüğümde bu sistem değişmelidir. Bu neden hayatidir bu seçim? Ben size bir şey söyleyeyim. Bakın. Eğer bu sistemle yürünürse, bunu yalnızca Erdoğan için söylemiyorum. Diyelim ki Erdoğan seçimi kaybetti. Ki bana göre kaybedecek. Diyelim ki kaybetti. Yerine birisi oturdu oraya, A kişisi. Dedi ki bir dakika yahu, ben <laughs> kusura bakmayın. Ben aynı sistemi sürdüreceğim. Ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Oraya kimi oturtursanız oturtunuz. İster Kemal Kılıçdaroğlu, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, kimi koyarsan koy oraya. Bu sistemi sürdürecekse bu Türkiye Cumhuriyeti'nin, laik cumhuriyetin, çağdaş devletin sonudur. Şöyle bağlayayım bütün konuşmamı. Arkadaşlar bakın, bilimi yok sayarsanız, hukuku yok sayarsanız, özgürlükleri, özellikle düşünme özgürlüğünü yok sayarsanız ortada devlet yok demektir. Onun için oraya oturulacak, oturtulacak olan kişi konusunda benim önerim şudur. Duygularımıza kapılarak tercih yapmamalıyız. İdeolojik görüşlerimizin ardına düşüp, yani ideolojik körlükle bu işlerin peşine düşmemeliyiz. En önemli husus da nedir? En önemli husus da şudur.
İşte yapılanlara da bakıyorum. Bazı örnekler de verdim ya. Cami cemaatini efendim memnun etmek, oranın oyunu almak uğruna bilimle dini çatıştırmayın, kavga içine sokmayın. Böyle bir yanlışlık içine düşülmesin. Ne diyeyim ben? Yani başka söyleyecek bir sürü şey var da orada da savcılar var artık. Yapacağım bir şey de yok. Kusura bakmayın yani.